Ücretsiz hediye alacağız. Ve başka şeyler de yapacağız. Hemen alalım. Ücretsiz rastgele hediye var. Burada özel teklif. Aa,
I got plenty more where that came from.
hediye jeki. Benim yetiyor elmas. Ama alsam mı almasam bilmiyorum. Yok almayacağım. Benim kostümüm var zaten. Kızakçı Griff. yirmi dokuz. Oo iyi. otuz dokuzmuş. Yani. Neyse hediyeyi almayalım. Hemen alacağım şimdi. Şöyle. Şimdi sağ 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 sağ. Ya Allah belanı ver. Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Ya. Neyse. Neyse belki şuradan çıkar. Hmm, ne yapsak? Hmm, şey oynayalım. Mega kumbara. Ay mega kumbara diyorum. Mega ağaç. sekiz kulüp zaferi sonra hediye. Alınan hediyeler bir. Ben yedi biletle birinciyim şu an. Yani yedi bilet derken yedi winle. Yani kazanma. Ben hemen şuradan oynayayım. Bakalım bulu bulu dur. Bir dakika şu neymiş merak ettim. Dur. Kaygan buzlar ve kar yığınları dolu. Ha. Tamam. O zaman ne seçsek? Frank seç. Süper şarjı olan yok. Ben seçtim valla. Zaman bitti. Hah tamam. Şurada. Allah. Bok yedik valla. Ya bizde Poco var ya. Hoş. Lan aldılar. Ya apa sen gelme. Kusura bakma. Gel. Gel lan buraya. Ezik ezik ezik. Allah belanı. Hoş. Hoş. Hoş.
Koş. Yas kalay yas yas yas. Koş. Allah öldüm öldüm öldüm. Al al kaçır kaçır. At at at. Mal ya. Lan orası su değil mi? Lan. Lan vursana şuna deli pislik. Heh. Lan yeter. Abi git. Aa. Ya onlar kazanıyor. Ya hediyeler hep onda. Gelin oğlum. Lan bir de yapabilsem şaşarım zaten. Ya ultim gitti. Ya yaparsa video çekiyorum git. Ya bu maçı alamadık. Gitti, ben salıyorum. Ben yani sinir oluyorum şu an. Lan. Neyse bitti zaten. Belki yedi bin ise dokuz bin yaparız, bizde ne var yani. Açılırsa tabii. Lan açıl artık. Heh. Hele şükür. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.